Dil beyti hüdadır, anı pak eyle sivadan, kasrına nüzul eyleye sultan gecelerde. Rahman her gece kasrı olan senin gönlüne nüzul etmek için semayı dünyaya keyfiyeti meçhul bir inişle iner. Yok mu dua eden duasını kabul edeyim? Yok mu istiğfar eden mağfiret edeyim? Yok mu bana teveccüh eden rahmetimi ona tevcih edeyim? Yok mu el açıp yalvaran el uzatayım dediği zaman bizler gönlümüzü açmışsak sultan rahmetiyle kendi kasrına nüzul edecektir. Allah Celle Celaluhu cennetini bizim için hazırladı. Onun adına da Kur'an'ında Darüsselam dedi. Selam ve emniyet içinde yaşamış olanların yurdu demek. Sanki Cenab-ı Hak bizlere ben orayı pak ve temiz olanlar için hazır tutuyorum. İçinde öyle huriler var ki ne ins ne de cin gözü onlara temas etmemiştir. Benim de bir kasrım var, o da senin gönlündür. Benim cennet pak ve temiz tutmama mukabil sen de benim köşkümü temiz tutuyor musun demektedir. Sığmam dedi Hak arzu semaya, kenzen bilindi dil madeninden, yani gizli bir hazine olarak gönül tahtında bilindi. Allah gönülde kenzen bilinir. Bu arz ve semaya sığmadım, mümin kulumun gönlüne sığdım mealinde olan ve kutsi hadis diye rivayet edilen bir sözden mülhemdir. Hazreti Allah başka yerleri değil, senin gönül tahtını tecellisine makes yapmış, orayı keyfiyeti bizim için meçhul kutsi bir taht olarak kabul etmiştir. O senin cennet yurdunu şerden ve şerirden muhafaza etmesine mukabil, sen de onun kasrı olan gönlünü onun için pak ve temiz tutabildin mi? İşte Euzu bu temiz ve pak tutmayı temin edecektir. Onun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yatmadan evvel yatakta ellerini birleştiriyor, muavvezeteyni okuyor, ellerini üfleyip ellerini temas edebileceği bütün vücuduna sürüyordu. Böylece, böylece her şeyden Allah'a sığınıyor, adeta cesedime şeytan eli sürmez, şeytan elini sürmesin, kalbime şeytan girmesin diyordu. Şeytan insanoğlunun damarlarında tıpkı kan gibi dolaşır. Ak yuvar ve al yuvarları adeta binek yapar. İnsanın kalbine kadar onlarla nüfuz ederek insana vesvese verir. Tecelligâh-i ilahi olan kalbin havasını bulandırır. Sonra da insan etrafına ve Cenab-ı Hakk'ı ifade edip anlatan her şeye bulanık bulanık bakmaya başlar. Artık her şey onun mahiyetinde bulanık görünür. Onun içindir ki Allah bütün Esma-i Hüsna'yı içine alan, zatının ismi hassı olan Allah ismi şerifini zikrederek burada Allah'a sığının diyor. Rabbim sürekli kendisine sığınanlardan etsin. Rabbim bizi maiyeti altına alsın. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.